Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nihat Tosun kardeşimizin yanına geldik. Burada bugün temizlik var. Bahar temizliği varmış. Kümeslerimizi temizleyelim, aşımızı yapalım dediler. Biz de geldik bir çekelim bakalım kümes temizliği nasıl yapılır. Nihat Tosun ve İhsan Kaya kardeşimiz birlikte yoğun bir şekilde bir düzenleme yapıyor.
Evet, temizlik imandandır her zaman.
Biz de kendilerine soracağız bakalım bu kümes temizliği nasıl oluyor? Kümes temizliğinde yapılması gerekenler nelerdir diye. Nihat Tosun selamun aleyküm.
Ozan geldik, hoş geldin. Aleyküm selam.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeş.
İhsan abi sana da kolay gelsin.
Sağ ol Oğuz kardeş. Sağ ol, hoş geldin.
Nasılsınız? İyisiniz?
Vallahi iyilik kardeşim, sen nasılsın?
Allah abi.
Allah razı olsun. Burada Nihat abimizin bu kümesi uçum kümesiydi değil mi burası?
Evet,
Uçum kümesini temizliğini yapıyorlar.
şu an bir bahar temizliği yapıyoruz, evet.
Kıştan kalma. Kıştan kalma
Tüyleri, gübreler, hayvanların gübrelerini çıkardık, temizledik.
tüylerdir. Ondan sonra gübrelerini. Evet.
Yuvalarımızı temizledik. İçeride kalan yuvaların altında kalan işte gördüğünüz gibi tüyler, gübreler.
Evet.
Bunlar biliyorsunuz temizlemediğiniz zaman özellikle yaz aylarında sıcaklarda bit böcek oluşumuna sebep oluyor. Bu da hayvanları kötü etkiliyor.
Aynen.
Özellikle küçük yavrular yuvadayken o küçük pireler dediğimiz hayvanlar, haşeratlar hayvanların içine girmek suretiyle, ağzına burnuna girmek suretiyle hayvanlara zarar veriyorlar, öldürüyorlar. Buna fırsat vermemek için İhsan abimle beraber bir bahar temizliği yapmaya karar verdik. Temizliğimizi yaptık.
Şimdi burayı temizledikten sonra ne gibi bir uygulama yapacaksınız?
Tozunu, pisliğini, temizliğini yapacağız. Alacağız pisliğini, kabasını attıktan sonra da böyle bir ince süpüreceğiz. İmkan varsa, elimizde malzeme varsa bir dezenfekte de yapabiliriz.
Evet.
Dezenfektanın en basit yolu ve en etkili eskilerden kalma kireçle de olabilir. Özellikle hastalıklı kümeslerde.
Kireçle değil mi?
Kireç olmazsa çamaşır suyunu spreyle de atabilirsiniz.
Hı.
Basit bir şekilde. Daha imkanlı bir şey yapmak istersen veterinerde aldığın dezenfektanla da kümesi, yuvaları dezenfekte edip ondan sonra kuşlarımızı salmalara salabiliriz. Şu an bir kaba
Arkadaşlar bu arada sağ olsun Nihat abimiz bize önceden çay hazırlamış. Vanidemiz var, çekirdeğimiz var. Bir çay içeceğiz. İhsan abi saçları beyazlatmışsın abi.
Efendim. Ama tozdan oldu saçlar.
<laughs> Zaten ben de ondan diyorum.
Yani.
Yani kuşların tozu gerçekten çok kötü.
Havada toz çoktu içeride.
He, çok kötü olduğu için insanı boğuyor vallahi maalesef.
Aynen.
maske takmamız gerekiyordu aslında, takmadık.
Ay, işte o yanlışı yapmışsınız.
Öyle kabaca İhsan'la beraber biz girdik işin içine.
He, hızlı bir şekilde.
Bitirelim dedik ama tahminimizden uzun sürdü. Biraz daha detaylı girdik.
Ya he.
Çünkü kıştan kalma gübre, pislik, işte tüy mevsiminde kuşların döktüğü tüyler falan hep yuvaların altında birikmişti.
ızgara sistemi yapmıştı. Izgaranın en alt kısmı bayağı bir dolmuştu.
He.
Oğuzhan kardeş gösterirse eğer tabiri caizse bir torba gübre zaten çıktı.
He. Aynen gördüm.
Burada da iki torba zaten biriktirmişiz. Halen de var.
Arkadaşlar. Ya aslında kışın temizlememenin bir sebeplerinden dolayı birisi de hani gübre de kuşları biraz daha sıcak tutuyor. Değil mi?
Beton zemin beton olduğu için tabii bu soğuk olmasına sebep oluyor yerin.
He.
Bu gübre birkaç katman olduğu zaman biraz daha zeminin sıcak olmasını sağlıyor hayvana en azından.
Ha. Hem de gübreleri tez de kuruma yapıyor.
Evet. Kuruyor, ayak sağlığı için en azından iyi diye düşünüyoruz. Öyle anlatıyor. Biz de eskilerden öyle görmüşüz.
Ama
Tabii işin gerçeği devamlı temizlik yapmak iyidir. Bir pire ve hastalığa karşı temizlik yapmanın faydası çok büyük aslında.
işte güvercinin gübresi çok olduğu zaman arasında bit, pire, pislik, böcek, haşerat her şey oluyor.
Bakteri makteri oluşması da çok oluyor.
O da yansıyor hayvanların yavrularına işte. Onları kemirip de kanını emiyor. Yavrular da gelişmiyor bu konuda.
Zayıf kalıyor. Zayıf.
Zayıf kalıyor.
Evet.
Büyümüyorlar yavrularımız. O da pislikten kaynaklanıyor muhtemelen.
Evet.
Tabii şu an biz Mart'ın başındayız. Sıcak zamanlara bırakmamamızın en büyük sebebi işte bu haşeratların, bitlerin oluşmamasını sağlamak.
Evet tabii.
Amacımız oydu tabii. Onun için bu temizliğimizi yaptıktan sonra inşallah bahara temiz bir giriş yapmış olacağız. Hayvanlarımız da zaten kızışma döneminde yavru yumurta zamanı öyle değil mi sen abi?
Aynen, aynen evet.
Kuşlar daha rahat, temiz, daha sağlıklı yuvalarda yavru
Ha.
Bir de bir aşı yapmayı düşünüyoruz nasip olursa işte ayın sonuna doğru.
yumurta yapıp
İnşallah ben de
He.
bahar aşısı da yapacağız, evet.
zaten zamanı geldi.
Bahar aşısı. Sonbaharın yaptırmıştık. Bir de işte bahar aşısı yaptıralım. Çok şükür kuşlarımız sağlıklı şu anda.
Bu dörtlü karmayı kullanıyorsunuz değil mi? Bu dörtlü karma süt aşısı.
Efendim?
Evet, o süt aşısını yaptık.
Aynen süt aşı kullanıyoruz.
Hmm. Valla ben de kullanacağım nasip olursa. Bu ayın sonuna doğru ben de yaptırmayı düşünüyorum. Hatta
Biz de Ramazan gelmeden yaptırmayı düşünüyoruz.
aynen. Çünkü hastalık ayıdır. Bizim tam Nisan'la Mart ayında hastalık başlıyor.
Aynen. Doğrudur.
Ayın
Doğrudur.
Heh.
15'i ya da 20'si gibi yapmayı düşünüyoruz inşallah. O zaman da alacağız, aşılarımızı da yapacağız.
İnşallah ve sağlıklı inşallah.
Gelecek nesiller, yavrular daha sağlıklı olmuş olacak en azından şu an hastalık dönemi.
Aynen. Aynen. Bir çay içelim, devam ederiz. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız salmalarına doğru geliyorlar.
Temizliğimiz bitti. Kuşları salmalara salacağız.
O boz niye kanadını atamadı?
O bantlıdır.
Ha, bantlıdır.
O da bir dostumuz dişiye ihtiyacımız var diye sağ olsun bize emanet getirdi bıraktı.
He. Maşallah. Arkadaşlar kuşlar içeriye giriyor.
Gel, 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 gel.
Bunlar salmalarına girsinler. İhsan abimizin damızlı kuşlarını çekeceğiz. Maşallah. İhsan abimiz de sağlam kuşçulardandır.
Allah razı olsun kardeş. Sağ olasın.
Yıllarca bu işe emek vermiş insandır. Şu anda emanet olarak burada kendine bir kümes ayrı, Nihat abimizin yanında bir kümes ayrı olarak kuşlarını bırakmış.
Gel, gel, gel.
İnşallah Allah nasip ederse ev alacak. Daha sonrasında gidip evinde de çekeceğiz.
İnşallah.
Bu iki yuvalık birdi zaten. Biz bunu kesip ikiye ayırdık İhsan abiyle.
He, güzel olmuş ayrı ayrı.
Yuvalar hepsi bir sırada olduğu için kuşlar iki tane, üç tane yuvayı birden kızdırıyordu. Kavga ediyorlar.
He, o sıkıntı yaşanıyor maalesef her şeylerde böyle.
Biz de ayırdık.
Bunlar da tüneklerdir arkadaşlar. Güzeldir.
Böyle ufak kendi çapımızda kendimize göre bir düzenleme yaptık işte.
Burada yumurtlayan kuşumuz var.
Evet.
Burada da iki tane et yavrumuz var arkadaşlar.
Şöyle bir yavru.
Bir tane de burada yavrumuz var yalnız.
Rahatsız bu.
Bu yavrumuz sanki biraz sıkıntılı.
Vallahi kümesin düzenini değiştirdik. Umarım ki bu yavru yumurtası olan kuşlarımız yavrularına yuvalarına giderler.
O sıkıntı. Aynı burada mıydı?
Yerleri orada. Sadece şu kısmı ayırdık biz. Buna göre hesap yapıp ayırdık.
Hmm.
Bakacağız.
Yine de sen dişi, erkeği
Gitmezlerse tekrar eski yerine getireceğiz rafları.
dişi yine de at oraya. Yavrusunun üstüne şey yap. Gerekirse önüne bir şey de bırak, hayvan benimsesin yerini. Yazık olur çünkü çok küçüktürler.
Nihat bir kesene versene bana.
Hı.
Kümesimizde en önemli etken tabii ki havalandırma.
Böyle bir havalandırma da var arkadaşlar.
Havalandırmamız küçüktü. İhsan abiyle beraber daha da büyüttük. Pencere taktık.
He, güzel olmuş.
Önüne kırlangıçlar girmesin diye ızgara bıraktık.
Aslında bu öndekini bence çok biraz sanki.
Kırlangıçlar girmesin diye o ızgarayı da bıraktık.
He.
Kırlangıçlar bildiğiniz üzere
Aynen hastalığı getiriyor maalesef.
hastalığı taşıyabiliyorlar.
Keseri ver.
Yo, çok güzel olmuş kümesimiz şimdilik.
Biz bunun önüne geçmek için böyle bir düzenleme yaptık.
Güzel olmuş kardeş. Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
Güzel yavrular almak dileğiyle. <clears throat>
Gel.
Maşallah. Arkadaşlar bu da İhsan abimizin kümesi.
Gel, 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 gel.
Tabi Nihat Tosun'un da kuşları var içinde. O
O beraber bak.
Gel.
he, çoğunlukta İhsan ustamızın kuşlarıdır burada.
Gel.
Maşallah. İhsan abi maşallah kuşların gerçi çoğu makaslıdır tabi.
Ha valla çoğu baş olduğu için işte. Makaslı yeni yeni başladılar yumurtlamaya. Nasip olursa yavruları alıp bir uçurup bakacağız bakalım. Nasıldırlar, nedirler. Eski kuşlarımdan fazla kalan olmamış.
Değerlendirelim.
Yine birkaç tane vardır.
He, onu soracaktım. Eski kuşlarında ne var, ne kaldı?
Evet. Valla bir 6-8 tane kalmış işte.
Aha,
Sağ olsun işte birkaç tane arkadaşlar, dostlar, akrabalar verdi birkaç tane de.
bu duman senin eski kuşundur biliyorum.
Bunu arkadaşımdaydı. Fuat Naz Yusuf kardeşim de. Bugün oradan getirdim.
He.
Sağ olsun bir de bu dişi var. Duman dişi işte bu karşıdaki.
Ha bu duman dişi evet.
Evet. Onu da tutmuşlar kendileri.
Maşallah.
Bana hediye ettiler onları.
Sağ olsunlar.
Evet. Allah razı olsun. Bu sıfır erkeği de sağ olsun Oğuz kardeşim verdi. Allah onlara razı olsun.
Senden de abi.
İşte böyle eş dost verdi birkaç tane.
Allah hayırlı etsin.
Oldu bir 10-15 tane işte. Yeter.
Çok güzel. Yo maşallah kuşların gayet güzel.
Yeter.
Yerde görselliği olsun.
Allah razı olsun.
Tabi havada nedirler tam bilemeyeceğiz henüz.
Tabi vallahi uçurmamışız, görmemişiz.
He, uçurmakla o senin eski kiremitlerindir o erkek.
O benim kiremit erkeğimdir eskilerden kalan.
Evet.
Ondan sonra bu benim dimdik beyaz erkeğimdir. Bu benim sıfır erkeğimdir.
Maşallah.
O benim boz erkeğimdir orada işte.
O sondaki değil mi?
Aynen, aynen beyaz.
Onu sen bir ara uçur mu?
Uçuruyordum onu, evet. O da evimin yavrusudur.
O göğe attığın kuş değil miydi o?
Aynen, aynen.
He maşallah.
Evet.
O güzel bir kuştur Allah için.
İşte bir oradan buradan bir 10-15 tane oldu işte, çok şükür.
Allah hayırlı etsin.
Yeter ya, ne yapacağız işte, uğraşıyoruz bir de kendimiz.
Ya işte aynen az olsun öz olsun.
Aynen öyle.
Tabii bu sevdadan insan maalesef vazgeçemiyor tabii ki.
O ara vazgeçemedik, ne yapalım işte.
He. Valla güzel bir sevdadır.
Evet.
Biz kendimiz de yıllardır bu işi yapıyoruz.
Evdesin.
Evet.
Hakikaten çok güzeldir.
Ha, tamam geleceğiz.
Evet.
İnşallah Allah nasip ederse evini alırsan orada da gelip çekeceğiz.
Bacım biri onu götürsün.
Nasip kardeşime inşallah hayırlısı olsun bakalım.
Eyvallah hayırlısı olsun. Ama o duman kendini çok dikkatli olmanız lazım.
Tabii o uzun süredir arkadaşta olduğu için biraz sıkıntılıdır.
He, o kendini aşağı aşağı atar, kedi götürür, yazık olur.
İnşallah eş tutana kadar idare edeceğiz artık.
He, yani aynen yani sahip çıkın, kendini atmasın aşağıya.
Aynen.
Çünkü deminden beri dikkatimi çekiyor hayvan. Yani çok şey duruyor. Arkadaşlar bilindik üzere Van kuşu çok da kaçak olur. Yani evine sadık olur. Şu anda bu hayvan yani kalkıp gitmeyi düşünüyor ama tabii kanatlar el vermiyor. Bazen Van kuşları valla intihar eğilimi bile yapıyor. Kendini aşağı atıyor. Yazık yani, kedi götürür. Bu duman da gerçekten de Van'ın değerli kuşlarındandır. İhsan abimiz de 4-5 senedir değil sende?
Bir 4 sene falan oldu bende he.
Ha, 4 sene maşallah.
4 sene oldu.
Maşallah Allah hayırlı etsin inşallah. İnşallah bol yavru alırsın bu sene.
Allah razı olsun. Nasip olursa alırsa Oğuz kardeşime de bir çift onun yavrusuna veririz.
Allah hayırlı etsin inşallah.
İlk gün uçurmuşlar, çok memnundurlar yavrularından.
Bunun yavrularından he maşallah.
Evet, çok beğenmişler. Şu anda
Peki dişisi İhsan abi maşallah. Bu kuşlarından <clears throat> dediğim gibi gerçekten İhsan abi kendi kümesindeyken gayet temiz. Çok da kümesine temiz bakardı. Burada da az çok burada da yapmaya başlamış. Kümes temiz. Kuşlar güzel. Yavru
valla kardeş, elimizde olanlar bunlar.
<clears throat> yavru almaya başladınız mı yoksa?
Yani birçoğu şu anda kovalıyor. Yani çoğu da yumurtlamış zaten. Birkaç çifte yavru var altlarında.
Var he.
He, nasip olsa işte büyüseler bakalım. Neyin nesidirler. Zaten buradakinin birçoğunun eşi <coughs> dişileri olarak yenidir. Eski kuşlarımın eşlerinin birkaç tanesini işte öldü. Bunları da yeni eşleştirdik işte, bakalım nasip kısmet artık. Ne verirler, ne uçarlar, iyi mi olurlar, kötü mü olurlar. Umduğumuzu bulur muyuz, bulamaz mıyız? Onu da Allah bilir artık.
Onu zaman gösterecek.
Zaman gösterecek onu işte.
Yani gerçekten yerde çok güzel gözüküyor kuşların.
Vallahi şekil olarak güzeldirler ama uçuş olarak daha <laughs> bilmiyoruz neredirler, neyin nesidirler.
Görüntü olarak güzeldirler. Seven eş dost arkadaş işte birkaç tane hediye mediye etti artık onlara eş olarak.
Bu arada İhsan abimiz bir dönem işte evini taşımıştı.
Evet.
Bursa'daydı. Kuşçuluğu bir dönem ara verdi.
Aynen.
Kuşçuluk öyle bir şey ki insan dayanamıyor.
Vallahi arkadaş yapamıyoruz işte. Alışmışız artık, bilmiyorum. Bağımlısı mı olduk dedik.
Valla güzel bir bağımlılık bence.
Ona duyduğumuz bir sevgiden midir artık bilmiyorum. Bilmiyorum yani kuş benim için yani güzel bir şey. Bir sabır yani benim için.
Öyle valla.
Bir arkadaş, bir dost, ne bileyim yani.
İnsan mesela yorgun argın geldiği zaman dahi yanlarına gelip biraz oturduğu zaman sanki hiç çalışmamış gibi üzerindeki yorgunluğu atabiliyor.
Aynen. Evet. İnsanın stresini alıyor, yorgunluğunu alıyor. İnsanı rahatlatıyor, insanı huzurlu ediyor. Bilmiyorum yani kuş. Güzel bir Allah'ın vergisi işte. Allah'a kurban olayım. Çeşit çeşit, renk renk.
Aynen.
Türlü türlü hayvanlar işte. İşte Van kuşumuzun da özelliği o zaten.
Aynen.
İçinde güvercin olan var, Arap olan var, kırmızı olan var, duman var, kiremit var, beyaz var, boz var, ne bileyim sıfır var, kara kuyruk var.
Sefer var, deli kara kuyruk var. Maşallah.
Allah işte, Allah'ın vergisi işte, Allah'a kurbanım. Her türlü renk var.
Aynen. Aynen öyle.
Biz de seviyoruz bunları.
Bizim Nihat abimizin Arapları da var içinde.
Uğraşıyoruz. Aynen. Artık nasip olursa bundan havalar ısınıyor. Yavaş yavaş artık yavruları alıp uçurup bakacağız bakalım artık. İyiler mi, kötüler mi, uçarlar mı, uçarlar mı? Onlar da bizim şansımız artık.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar kuşlarımız da bu arada kaç tane kuşumuz da göyde. Yani çok kalkmışlar. Henüz göremedik. Attığımızdan beri göremedik.
Suyun içine atma. At o kuru yere, orada yesinler.
He. Maşallah. İhsan abimize de buradan teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun kardeşim. Sen de hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Elə bir pazar gününden elə bir muhabbetimiz olsun. İnşallah daha sonra İhsan abimizin yavruları bir büyüsünler.
Aynen.
Ondan sonra onlara da bakacağız.
Nasip kısmet kardeşim.
Şimdilik bu videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.